Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün otobüs simülatörü oynuyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Otobüs simülatörü ben de ilk defa sizlerle birlikte arkadaşlar bu videoda oynayacağım. Daha sonra sizlerle birlikte eğer beğenirseniz arkadaşlar 1 saat 2 saat canlı yayında falan da otobüs simülatörü oynayacağız online bir şekilde. Online'da oynanıyormuş. Sadece arkadaşlar oyuna bir kere girdim. İşte firmanın ismini falan yazdım. Kariyerimi oluşturdum yani arkadaşlar. Kariyerimi oluşturduktan sonra firmanın ismini verdim Tabe diye. Bu arada Tabe arkadaşlar Taha'nın TA'sı, Berk'in de arkadaşlar ikinci ismim Berk. İkinci ismimin de B'si yani Tabe oluşturuyor. YouTube kanalının ismini de bu şekilde değiştirebilirim arkadaşlar. Emin değilim ama büyük ihtimalle YouTube kanalımın ismini de Tabe yapacağım büyük ihtimalle. Eğer siz de Tabe uyar diyorsanız, yani Tabe diye kanala güzel bir isim verirse arkadaşlar, siz de uyar güzel falan filan güzel bir lakap bulmuşum gibisinden arkadaşlar yorumda yazın. Sizce uyar mı uymaz mı, bunu da yorumlara yazmanızı istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi oyuna girdim arkadaşlar, oyuna girdim. Hemen oynamak istiyorum sizlerle birlikte bu video full otobüs süreceğiz. Daha sonra Allah yanlış yere girdik arkadaşlar. Geri gelelim. Geri geldik. Evet arkadaşlar biz tekrardan oyunumuza döndük. Oyuna döndük arkadaşlar sizlerle birlikte. Şurada seferler var. Seferlere tıklıyorum. Sefer şu an nereden gireceğimi de bilmiyorum. Tekirdağ'dan Kocaeli'ye gidiyormuşuk. Onaylasak mı? 259 kilometre diyor. Yani bu olur mu abi? Terminale gidelim bir de. Terminalde bakalım ne var. Türkiye terminalini seçtik şu an. Kocaeli var. Bir de bu var. Yükseltelim. Bunu da yükseltelim. Bir daha yükseltelim. Tamam, para bulunmuyormuş. Yükselttik bayağı. Kocaeli'ye tıkladık abi şimdi. Buradan seferlere tekrar geri dönelim. Şu an bir seferimiz bulunduğu için arkadaşlar Kocaeli'den Tekirdağ'a gidiyoruz. Türkiye haritasında oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt oynayalım. Şöyle satılan bilet 2, kalan zamanı falan gösteriyor arkadaşlar seferde. Kocaeli'den Tekirdağ'a gidiyormuşuk. Video izleyerek 2x falan hızlandır diyor ama gerek yok arkadaşlar. Bekleyelim şöyle, son bir 5 saniye var. Bu arada 10 bilet satıldı. 11, 12. 12 bilet satıldı arkadaşlar. Satılan bilet 31 oldu. Kalan 31 bilet satıldı. Otobüs doldu zaten arkadaşlar. Otobüs doldu. Sefer hazır. Devam edelim. Şimdi seferimize çıkıyoruz. Güzel bir yolculuk bizi bekliyor arkadaşlar. Sizlerle birlikte güzel yolculuk bizi bekliyor. Bu arada bu videoyu beğenirseniz arkadaşlar, bu videoyu 15 like atarsanız bu tarz videoların devamı gelecektir. Bu oyundan daha fazla gelecektir arkadaşlar. O yüzden like atıp ve kanala abone olmayı unutmayın. Yakın zamanda arkadaşlar 7000 abone olmak istiyorum artık. Ve oyunumuz şu an açıldı. İleri doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle otobüsü önce çalıştırdık mı? Oğlum otobüs nereden çalışıyor? Şuradan çalışıyor. Arkadaşlar ilk defa oynayacağım sizlerle birlikte.
Basıyorum. Evet. Şunu kapat abi. Şunu nasıl açmışız? Şöyle yaklaştım, geldim. Geldim, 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 geldim. Girdim, girdim. Hop hop, dur, dur, dur.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Tamam. Şuradan bavulları açıyoruz.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Kapıları açıyoruz. Kapı 2'yi de açalım mı? Birinci kapıyı açıyoruz arkadaşlar sadece. Diğer wifi falan şeyler var. Wifi, burada yemek, koltuk, bir sürü şey var. Çekici falan da çağırabiliyoruz. Tuvalet ihtiyaçlarını giderebiliyoruz. Şöyle iki kişi pinli bile 360 derece döndürüp bakabiliyoruz. Şöyle arkadaşlar, şirketimin, firmanın ismi dediğim gibi tabi bence güzel bir isim oldu. Gerçekten uydu. Daha sonra arkadaşlar keşke oyuna başlamadan önce şu plakayı falan değiştirseydik ama bunu da özel bir videoda yapalım. Azıcık para biriktirelim. Otobüse modifiye çekmek için arkadaşlar onu da bir ayrı video yaparız. Şu an doldu galiba. Satılan bilet 31, otobüsteki yolcular 31.
Rota oluşturuldu.
Onayladık hepsini. Bunu da onayla abi. Tekirdağ yolcusu kalmasın. Devam. Basıyoruz abi. Çalıştırdık. Tekirdağ yolcusu kalmasın baba. Benzinimizi de gösteriyor. Şimdi çıkalım abi. Yalnız bunları kapatmayı unuttuk. Kapıları kapatalım. Kapılar da kapandı, tamam. Şöyle devam ediyoruz abi. Nereden çıkacağız? Çıkışı girişi falan bilmiyorum arkadaşlar. İlk defa oynayacağım şu an. İlk defa oynuyorum. Hayırlı yolculuklar diledi bize.
Rota oluşturuldu.
Gidiyoruz abi. Hayırlı uğurlu olsun. Burada duracağız mı? Kapı açıldı, tamam, güzel. Devam edelim. Haritamız zaten sol altta haritayı görüyorsunuz arkadaşlar, solda. Haritamız var. Basıyorum abi. Basıyorum abi. Ama yamuk kullanmayalım da. Bu arada siz de like atmayı unutmayın. Güzel bir yolculuk bizi bekliyor arkadaşlar. Hayırlı ve uğurlu olsun. Polis de varmış lan oyunda. Bu oyun gerçekten eğlenceli bir oyun. Ne yapayım? Tersine hop. Girelim tersine. La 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 la. Allah. Yolcular kahvem mi döküldü? Kahvemi yiyin. Ufak bir kaza yaptık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ufak bir kaza. Biz devam ediyoruz. Yani direksiyon dönmedi. Ben ne yapabilirim ki? Hızlıyken direksiyon dönmüyor. Şey yani. Çok şey. Yavaş dönüyor. El frenine basarsak ne olur? Kaza yapar mıyız? Bu yoldan devam ediyoruz. 245 kilometre. Yolcular aslında daha iyi araç alabilir kaliteli bir firması. Aracımı beğenmiyorlar abi. Ben bunları öldürür müyüm? Öldürmez miyim? Öldürmem, öldürmem. Ağlasınlar. Şöyle birazcık da sesi kısalım. Otobüste klima yok mu? Klima var da güzelim. Klima nereden açılıyor ben bilmiyorum. Heh, buldum. Yeterli. Soğuk yap. 16 derece. 16 derece yeter bunlara.
Koltuk arkası ekran yok birader. Klimayı da açtık, daha ne istiyorsun? Basıyoruz abi. İnterneti de açalım. Otobüste Wi-Fi özelliği yoktur. Garajdan satın alabilirsiniz. Maalesef Wi-Fi'miz yok otobüste. Maalesef. Hoppala, tek, tek şeride giriyoruz. Oğlum otobüslerin farı bu arada çok iyi yanıyor.
Sağdan çıkın.
Korna da bastık. Sağdan gidecekmişik. Sağ sinyali verdik. Lan otobüste tuvaletin ne işi var? Arkadaşlar otobüste tuvalet olur mu ya? Karavan sandılar lan otobüsü. Otobüsü karavan sandılar gerçekten. İnanılmaz bir şey abi. Lan o karavan değil lan bu otobüs, tuvaletin ne işi var? Kaza yapmadan şöyle geçtik. Güzel. Zaten az bir kilometre kaldı arkadaşlar. Gerçekten böyle oyunlar gerçekten çok sarıyor arkadaşlar. Sizlerle sohbet etmiş oluyoruz hem. Arkadaşlar bana sormak istediğiniz sorular. Bu arada sormak istediğiniz sorular varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Yakın bir zamanda soru cevap yapacağım. O yüzden sormak istediğiniz sorular, ben de merak ettiğiniz ya da başka bir şeyde merak ettiğiniz sorular varsa soruları yazın. Hepinizin notunu alacağım ve soru cevap yapacağız bir videoda. Bu arada hangi oyunların videosu gelsin bunları da yorumlara yazın. Bugün öyle bir otobüs simülatör çekmek istedim sizlerle birlikte. Oyunu merak ettim. Hem de yolcu taşımış olalım. Bir Tekirdağ'a mı gidiyorduk? Biz Tekirdağ'a gidiyorduk galiba. Tekirdağ yolcusu kalmasın baba. Aynen Tekirdağ'a gidiyoruz biz. Tekirdağ güzel. Tekirdağ'ı seviyorum. Benzinimiz var. Şöyle baktığım zaman yemek verelim. İkram almamışık. Yapacak bir şey yok. Unuttuk. Yakın zaten. Şöyle kaldı 140 kilometre. Basalım baba. Basalım baba. 3 şeritli yol. Bas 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 bas. Burada niye bu kadar bayrak var? Karşı şeride geçsem ne olur? Arkadaşlar bu oyunda bilmediğim şeyler varsa bana söylerseniz gerçekten çok sevinirim. Çünkü bu oyunu sevdim. Otobüs simulator gerçekten çok güzel bir oyun. Otobüs kullanırken hem arkadaşlar sizlerle birlikte eğlenmiş oluruz hem de online oynamak istiyorum. Bunu online de oynayacağım. Sizlerle birlikte oda oluşturup, eğer oluşturuluyorsa tabii bilmiyorum. Eğer oluşturulursa sizlerle birlikte de oynarız arkadaşlar. Ama ben bilmiyorum nasıl yapıldığını. Siz bana öğretiverirsiniz artık, yapacak bir şey yok. Şimdi radyo nereden açılıyor baba?
Sayın konuklarımız, otobüsümüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Allah'ım bu ne ya? Radyo nerede radyo?
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bu ne? Bunu da kapa. Radyo. Aha radyo buldum. Tamam. Bas alabiliriz. Radyoyu açtık. Burada da galiba şey çekmiyor. Çok iyi çekmiyor radyoda yani otobüsü. Oğlum otobüsün tuvaletinde ne işi var? Yap altına lan. Altına yap lan. Yap altına. Geldik şurada ne kaldı? 3 kilometre kaldı. Heh. Şarkı da buldu.
Koyar mı bunları?
Şarkı da bu. Ne haber? Allah! Oğlum bu yol kapalıymış lan. Az kalsın içinden geçiyorduk. Adamlar buraya yol yapmış. Biz kapalı yoldan gidiyoruz. Oğlum otobüs sana yetişeceğim, bekle. Takipçiler ses yapma sus. Arkadaşlar bakın şimdi nasıl geçiyorum, iyi izleyin. Ben bunu geçerim abi. Benim otobüsüm daha hızlı bundan. Bas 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 bas. Hadi. Ben güveniyorum otobüsüme. Ben bu otobüsü geçerim. Ver sola sinyal. Ver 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 ver. Şöyle geçtik arkadaşlar. Ne oldu bebeğim? Ne oldu bebeğim? Allah. Allah. Sakin. Bir daha sol yapalım arkadaşlar, sinyal verip. Bir daha sol yaptık. Bu arada aşağıda da yol varmış. Sağa gidelim. Bakın şimdi bir çılgınlık yapacağım. Bir çılgınlık yapacağım. Bir çılgınlık yapıyorum. Aman kaza yapmadan geçebileceğiz mi bakalım. Kaza yapmadan geçtik arkadaşlar. Adamı çok güzel solladım bu arada. Gerçekten bayağı iyi solladım. Çok iyi geçtik. Buradan 100 kilometre kaldı şu an tam. Basıyoruz. Bu arada hala siz de like atmadıysanız arkadaşlar aşağıdan bir like'ınızı bekliyorum. Bu arada el freni çekmek istiyorum. Otobüste giderken el freni çekerseniz ne olur? Otobüste giderken el freni çekerseniz ne olur? Deniyorum arkadaşlar şimdi. Deniyorum ama dönemeçte denesek daha iyi olur. Evet. Dönemeçte yapalım abi. Dönemeçte yapalım, dönemeçte. Bir yerden illa döneceğiz biz. Dönemeçte bir el freni çekelim. Şu sağ tarafta el freni var. El freni çekelim bakalım ne olacak. Aha gişelere geldik. Yavaşla baba. Kaç gidiyorsun? Yavaşla, gişelere geldik. Yes yes. Arkadaşlar gişelerdeyiz şu an. Evet. Şöyle. Sakince geçebiliriz diye düşünüyorum durmadan. Aha. Ufak bir kaza yaptık gene. Durmamız lazımmış. Geçtik. Oğlum arabalar bitti, biz kaldık ya. Radyoyu da kapatalım, alacağım sıkıldı. Şu radyoyu kapat baba. Heh. Radyoyu kapattık. 80 kilometre kaldı arkadaşlar. Son 80 kilometre. 80 kilometre sonra gelmiş bulunmaktayız. Bakalım Tekirdağ'ı çok merak ediyorum. Otobüste tuvalet yok birader. Otobüste tuvalet yok. Yani tuvalet istemeyin. El freni çekeceğim arkadaşlar. El freni çekeceğim. Bakalım otobüste el freni çekerken ne oluyor? Neler oluyor? Şuradan farlarımızı açalım mı? Heh, uzunları mı açtık? Kısaları açsak daha iyi. Selamünaleyküm. Selamlar. Benzinimiz var mı? Benzin 76. Yeter mi? Yeter abi. Rahat yeter. Çok rahat yeter. Benzin yeter yeter. Basalım. Basalım hızlı bir şekilde direkt yetişelim. Şurada bir dönemeç var. Şimdi yapsak mı acaba? El freni çeksek mi?
Otobüste giderken bakalım çekeceğiz arkadaşlar. Çekeceğiz. Şimdi çeksek mi? Durun bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, burada çekilmez ya. Son 59 kilometre kaldı zaten. Radyo açar mısın? Sıkıldım. Radyo açık da az önce, nasıl sıkıldın? Bekle açayım, bekle. Arkadaşlar bir tane daha otobüs yolladım. Hayırlı uğurlu olsun. Lan lan lan. Lan. Kaza yapıyordum az kalsın. Yapmadım. Son 45 kilometre, hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Neredeyse geldik. Neredeyse geldik. Radyo açayım da canları sıkılmasın. Evet, radyo aranıyor. Bizim de bu arada son 40 kilometremiz kaldı. Kamera açımızı değiştirmek istiyorum. Şöyle içinden gidelim. İçinden gidiyoruz arkadaşlar. Kamera açımızı değiştirdik.
Benden sen kendini, sana senden bakarım.
Suyumuz yok ki birader.
Bir daha düşünmene
Suyumuz olsa suyu da verelim. Suyu da yok. Maalesef.
ben seni yakarım.
Birazcık yavaşladım arkadaşlar. Çünkü dönemeçe giriyoruz galiba. Evet. Haritada gördüm. Şimdi burada yanlıyorum. Şimdi burada yanlayacağım. Allah. Yavaş yavaş. Kamera açımı değiştirmem lazımdı ama. Bir dakika. Biraz da hızlı olmam lazım. Allah, bu ne lan? La. Oğlum bu ne ya? Kaza yapacağız. Bir dakika. Şimdi yanlıyorum baba. Burada yanlanmaz ama. Burada yanlanmaz. Nereden gideceğiz? Buradan mı dönüyoruz? Hayırlı uğurlu olsun. Birazcık yavaşladık. Birazcık yavaşladık arkadaşlar. Şimdi otobüste tuvalet yok birader. Şöyle. Oğlum burada yanlamaz değil mi bu otobüs? Zaten yol bozuk. Çarpıyoruz birader, yapacak bir şey yok. Bunun grafiklerini ayarlamamız lazım arkadaşlar ya. Ben galiba çok yükseldim, o yüzden böyle oldu birazcık. Kasıyor gibi. Allah! Allah!
Bir daha düşünmene gerek yok.
Oh, otobüse bak. Böyle bir otobüs alacağım ama. Böyle bir otobüs istiyorum. Evet, Tekirdağ'a geldik. Tekirdağ'a gelmiş bulunmaktayız. Oğlum Tekirdağ ne kadar güzel lan. Oğlum. Şu sarı otobüse bak. Ne kadar uzun arkadaşlar. Bayağı uzun. Bayağı. Şimdi yanlayacağım artık. Yanlamanın zamanı geldi. Çok geç kaldık hatta yanlamak için. Şimdi yanlıyorum. Çık oradan.
Allah. Arkadaşlar yanlayak dedik. Yanlamıyor. Benim yapacak bir şeyim yok, yanlamadı. Ama ben mi çarptım? O bana geldi arkadan çarptı. Aa, istifa ederim. Gerçekten istifa ederim yani. Gerçekten istifa ederim. Basıyorum basıyorum gitmiyor. Ben ne yapayım? Şarkıda bir gidiyor bir geliyor daha iyi. Arkadaşlar like atmıyorsunuz hala. Aşağıdan bir like'ınızı bekliyorum. Bir de abone olursanız arkadaşlar gerçekten çok mutlu olurum. Bildirimleri de açabilirsiniz arkadaşlar diğer videolardan haberdar olmak için. Bildirimleri de sağ altta zil butonundan tüm bildirimleri açıp tıklayarak diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Hızlı bir giriş yaptım Tekirdağ'a şu an. Şimdi bakalım terminalde zaten direkt önümüzde dümdüz. Ne içecek servis lan Tekirdağ'a gel deriz. İnin amına.
Varış noktasına ulaştınız.
Şuraya girecekmişik. Bakalım kaç para alacağız. Bence para almayız abi. Çünkü ilk bölümde öyle eğlencesine sürdüm abi. Hiç ciddi kullanmadım. O yüzden para almasak da olur yani. Şimdi kapıları falan açalım da insinler. Birinci kapı ve bagajlar açıldı. Radyo kapandı. Süre 12 dakikada. 12 dakikada gelmişik. Kocaeli Tekirdağ gelir 527, gider 50, ceza 0, kalan para 477 lira. 477 lira kazandık arkadaşlar bu videodan. Ve şu an devam ediyoruz. Bonus olarak da 895 oldu arkadaşlar. Bonus verdi. 895 para verdi. Güzel güzel. Sevdim arkadaşlar oyunu gerçekten. Videomuzun sonuna geldik. Bu videoda arkadaşlar öyle eğlencesine bir otobüs kullanalım dedim. Sizlerle birlikte otobüs kullandık. Videomu beğendiyseniz, beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup video like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu video 15 like gelirse bu tarz videoların devamı gelecektir arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim. Otobüs simülatör hep oynayacağız. Bir de arkadaşlar PUBG Mobile videosu gelecek. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir abone benim için her şey. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.